Atsaydın yandaş olmazsın.
Yazıyor akşama kadar yandaş medya diyor. Utanmadan, sıkılmadan yazıyor ya. Şu insanın şu kadar ar damarı olur ya. Şimdi öbürü de yazıyor. McCarthyizm, cadı avı bilmem ne vesaire.
O senin işin.
Bak evet.
O senin işin.
Molaya girmeden önce şu cadı avını bir anlatayım müsaade ederseniz. Kısaca geçelim.
Kısaca değil, iyi anlat.
Hayır, iyi anlatalım. Ne olur ekran başındaki izleyicilerimiz bu cadı avı meselesini çok iyi dinlesin. Bu cadı avı meselesini konuşalım, anlatayım ben kökenini. Sonra günümüze gelelim. Bakalım şablonda kim nereye oturuyor? Yani bu McCarthyizm falan, işte bu ikinci cadı avı dönemi. Ya kardeşim, cadı avı Orta Çağ Avrupa'sının bir pisliğidir. İşte McCarthy'nin yaptıkları da işte komünistler falan fişlemeler bilmem ne vesaire. Orta Çağ'daki işte cadı avına benzetilmiştir vesaire. Yani cadı avının aslı şudur. 1340'ların ortasında sonunda Avrupa'yı kasıp kavuran bir veba salgını vardır. Kara ölüm diye geçer. Hıyarcıklı veba. Bu veba insanlara farelerin tüyleri üzerinde taşıdıkları pirelerden bulaşır. İşte Cenevizlerin, Çinlilerin, işte o ticaret gemileri, işte aralarındaki savaşlar vesaire o gemiler kanalıyla gelmiştir. Bilirsiniz o gemilerin mahzenleri, ne diyorsun sen daha iyi bilirsin. Farelere hep yuvadır.
Erzak odası diyelim.
Evet. O yuva, fareler o gemilerle taşınır, Avrupa'ya kadar ulaşmış. Hatta Osmanlı'ya kadar gelmiş bu veba kısmen. Fakat bir farkımız var. Müslüman coğrafya temizliğe önem verdiği için,
Evet.
yıkandıkları için sıkıntı olmamış. Hristiyanlar pis miydi? Evet pisti. Yani
Yıkanma yok.
Yıkanmıyor. O kültürel anlamda o şeydi.
yıkanmıyorlar. Vaftiz suyuyla yıkandıkları için ilk o suyun üzerine bir su kullanmıyorlar. Yani o su gitmesin diye onun bir kutsallığı var.
Kutsallığı bitmesin diye.
Dahası şimdi Fransa'da birçok yerde, Avrupa'da daha doğrusu ne birçok yerde, Fransa özellikle şey kültürü yok.
Tuvalet kültürü.
Tuvalet kültürü yok. İnsanlar lazımlıklara yapıyorlar. Evlerinde o lazımlıklar da camlardan aşağı serpiliyor. Şemsiyenin icadının ilk başlangıç noktası budur. Bunlardan korunmaktır. Şuradan kimse şunu söylemesin. Bugün Batılılar evet İslam coğrafyasından daha temiz olabilirler. Ben o güne ait bir şey söylüyorum.
Gerçek İslam coğrafyasından da, gerçek Müslümandan da asla temiz olamazlar. Nokta.
Kesinlikle.
Tamam. İslam'ı yaşayan Müslümandan daha temiz olmaları, abdest alandan daha temiz olmaları mümkün değil.
Her gün 5 vakit abdest alandan biraz zor olurlar, evet.
Yani İslam'da akarsu temizdir. Onun dışındaki su temiz değildir. Ama onlar değil. Lavaboları kapatıyorlar, içine su dolduruyorlar, onunla yüzünü yıkıyor.
Bir de sözünü unutma, İslam fıkhı bu konuda birçok noktada suyla ilgili birçok içtihat ortaya koyar.
Hala yapıyor bunu. Hı hı.
Yani o kadar ki önemserler.
Evet. Şimdi bu temizlik faslına konuya girmeyeyim. Mola zamanı geldi değil mi arkadaşlar? Bir mola verelim. Cadı avını anlatacağız. Çok önemli detaylar var orada. Molanın ardından. Yeniden birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Orta Çağ 1347'de, 45'te, 50'ye kadar, 51'e kadar devam eden bu süreç içerisinde Orta Çağ'da nüfusun neredeyse 4'te 3'ünün ölümüne sebep olmuş. Çok büyük bir veba salgını. Hıyarcıklı veba deniyor buna, kara ölüm deniyor. Öyle ki bulaştığı insan kararıyor. Yani kahverengi çürüyor, kan kusuyor, ciğerleri patlıyor ve feci şekilde ölüyor. Çoluk, çocuk, bir sürü insan bu şekilde ölüyor. Bu ölümler olurken kiliseye gidiyor halk. Daha doğrusu önce doktorlara gidiyor. Tabii kimse bu veba salgınına bir çözüm bulamıyor.
Hı hı.
Yapmadıkları kalmıyor. Sonra kiliselere gidiyorlar. Papazlar bunları okuyor, tütsülüyor iyileşsinler diye. Fakat kiliseye girdikleri andan itibaren yetişmiş birçok papaza bu vebayı bulaştırıyorlar. Papazlar da, yetişmiş papazlar da ölüyor. Ve öldükleri de kalmıyor. Şifa da dağıtamıyorlar. Sonra kilisenin otoritesi sarsılıyor. Ve insanlar ateizme doğru bir meyil gösteriyor. Yani daha doğrusu Tanrı tanımazlığa doğru bir meyil gösteriyorlar. Kilisenin de otoritesi gidince bu o kadar önemli bir olaydır ki bugünü de anlatıyor. Çok acayip bir şey yani. Tüm böyle detayları. Kilise bakıyor ki işin içinden çıkamıyor. Sonra çıkıyor diyor ki kardeşim bu veba Tanrı'nın bize büyük bir cezasıdır. İçimizdeki cadılar, büyücüler yüzünden Tanrı bizi cezalandırıyor. Ne yapacağız? Onları Tanrı'ya kurban edeceğiz. Öldüreceğiz daha doğrusu.
Hı.
Sonra başlıyor bir cadı avı.
Cadıların hepsini yakalayıp öldürüyorlar. Hızlarını alamıyorlar. Sakat çocukları, yani özürlü çocukları, doğuştan özürlü çocukları, onları da yine şeytan diye adlandırıyorlar. Onları da öldürüyorlar. Sonra diyorlar ki bu kediler, hani bu gözleri şeytan gibi falan filan, işte ışıkta bilmem ne şöyle böyle. Bu kediler de şeytandır. Bu kedileri de öldürelim. Akılları gidiyor başından. Kedileri öldürünce böyle sokaklara dökülüyorlar. Ellerde sopalar, kedi kovalıyor. Tamam mı? Halk kedi kovalıyor. Buldukları yerde öldürüyorlar kedileri falan. Kedi ölünce fareye gün doğuyor. Fareler üzerinden yayılıyor ya veba. Kedi ölünce fareye gün doğuyor. Veba daha da artıyor. Nitekim en sonunda Papa, Vatikan Papa kiliselere bir
Taliban ama
şey gönderiyor. Emir gönderiyor diyelim. Diyor ki sizi kasıp kavuran bu vebanın sorumlusu Yahudilerdir. Kuyularınıza, sütünüze, peynirinize veba mikrobunu bulaştıranlar onlardır diyor.
bulaştıranlar bunlardır.
Şimdi kiliseler önce bakıyorlar, böyle bir şey yok. Sonra Papa ısrar edince bu kez Yahudileri topluyorlar. Mesela Basel'de Ren Nehri üzerinde bir şey kuruyorlar. Bir küçük adacıkta bir ahşap bir ev. Bütün Yahudileri toplayıp oraya dolduruyorlar. Diri diri yakıyorlar. Ha? Bunlar böyle bir millet yani bu. Bu batılı böyle bir millet. Sonra yine çözüm olmuyor. Fakat burada bir ince detay var. O da şu. Papa'nın Yahudilerin öldürülmesini istemesinin sebebi
Veba değil.
veba değil.
Hı hı.
Vebadan kırılan Avrupa'da ekonomi felç.
Evet ve onlara geçiyor.
Yahudi bankerler bunlara para veriyorlar. Borç para veriyorlar. Ödeyemedikleri için de Yahudiler, Yahudi bankerler bu borçlu olan Avrupalıların, Hristiyanların mallarını haczediyorlar.
Mallarını
Bu öyle bir hale geliyor ki korkunç. Avrupa'nın çok büyük kısmı bu hacizler yüzünden Yahudi bankerlerin eline geçiyor. Hristiyanların faiz alması haram. Faiz işi haram. Yahudilerde de haram ama Yahudilerde küçük bir nüans var. Yahudi Yahudi'ye faize para veremiyor.
hı.
Yahudi kendinden olmayana faizle para verebiliyor.
Faizi veriyor, alıyor. Faizi alıyor
Talmud bu konuda zaten çok
Faiz
kendisini.
açık.
alabiliyor. Şimdi böyle olunca bu bankerlerin önü açılıyor. Bu bankerlerle bazı Hristiyan bankerler işbirliği yapıyorlar falan filan. Sonra Yahudiler katledilince, soykırıma tabi tutulunca borçlu alacaklı kalmadığı için borçlu da kalmıyor.
Evet ve kökten bir temizlik yapılıyor.
Öldükleri için şey kaldı. Sonra o işte cennetten arsa satma muhabbetleri falan başlıyor bilmem ne.
Başlıyor.
Şimdi
Şimdi niye anlatayım bunu? Bu
Metrekaresi.